Şu anda Antakya'dayız ve müteahhitinin de gözaltına alındığı Rönesans sitesinin hemen önündeyiz. Burada şu anda yirmiden fazla iş makinesi çalışıyor. Elbette ki zaman aleyhimize işliyor. yirmi dört saat boyunca hiç durmadan ekipler bu sitede çalışmalarını sürdürüyorlar. Fakat uzun bir süredir buradan canlı olarak bir yaşam belirtisi alınmadı. Ekipler bu iş makineleriyle çalışmalarını devam ettiriyorlar. Termal kameralarla bir ısı tespiti yapmaya çalışıyorlar. Eğer bir bulguya ulaşamazlarsa da yine iş makineleri, betonları kaldırarak sahada çalışan ekibe kolaylık sağlamaya çalışıyor. Evet, bu bölgedeki en büyük yıkımların olduğu yerlerden bir tanesi burası. Rönesans sitesi. Müteahhiti de gözaltına alınmıştı yurt dışına kaçmak isterken. Burada şu anda çok sayıda iş makinesi var. Çok sayıda en azından enkaz kaldırma ekipleri çalışıyor diyebiliriz. Zaman zaman jandarma ekipleri termal kameralarla ısı ölçümü yapmak için enkazın içerisinde dolaşıyorlar. Tabii çok büyük bir site gerçekten. L şeklinde uzanan bir siteden bahsediyoruz. Bu bölgede en çok kaybın yaşandığı yerlerden birisi burası.